Evet, bu arı bir haftadan beri yumurtlayan bir anaya sahip. 5. çıtaya gelmiş bir bölme arı. Çok kalabalık bir mevcutla bölmedik. Fakat yine de hatırı sayılır güzel bir mevcutu var. Şimdi ana arının ne kadar yumurta attığına bakacağım. Şu aralarda yumurtası var. Yumurtlamış. Çünkü bir haftadır yumurtluyor bu ana. Şimdi hem anayı bakacağız hem de yumurta alanlarını göstereceğim. Şurası yumurta. Şunlar erkek arı. Çok fazla da erkek arı bulundurmaya gerek yok. Zaten yeterince var. Bunları bozabiliriz böyle. Erkek arıları dışarı attırabiliriz. Çünkü erkek arı kovanda bal tüketen, yani sadece ana çiftleşmesinde kullanılan arılardır. Ancak şu anda ihtiyacımız olmadığı için ana çiftleşmesi için bunları artık attırabiliriz dışarı. Fakat kendisi zaten zamanla yapıyor bunları. Biz ne kadar bozsak bile erkek arı gözlerini o ihtiyacı için tekrar atabiliyor bunları. Bu da yeni bir çıta. Şu arasını, bunda daha geniş bir alana yumurta atmış. Şöyle çok net olarak alabilirse gözün içini şuralarda. Arımız oldukça uysal bir arı. Yarı yarıya, yani genetik olarak Karniyol ve Kafkas ırkı olarak yarı yarıya ana arıyı gösterebilirsek hem Kafkas hem Karniyol görüntüsü var. Karniyol daha çok andırıyor. Parmağımın ucunda ana arı. Evet. Karniyolların özelliği şudur. Kafkas arıları şu çıta üzerlerindeki bu propolis ve mumları çok fazla yapar. Karniyol arısı ise dümdüz bırakır. Mum atmaz. Propolisi az yapar karniyol. Şimdi bu karniyol melezi, Kafkas melezi, yani yarı yarı bir melez arı olduğu için bunda çok fazla propolis göremeyebiliriz.
Yeni bir arı, bölme arı. Arılar çok gelişemedi. Şuralarda beyazlıklar var, görüyorsunuz. Mum kabartıp üzerine ilave etmeye başladığı zaman mumlar beyaz olur. Ha, bu arı ne olacak? Kestaneye yetişir mi? Takviye çıtalar yaparsak yetişir. Ama bu vaziyette yetişmez. Çünkü bugün yumurtlayan bu ana, bu hafta yumurtlayan bu ana 3 hafta sonra yavruları çıkacak. 5 hafta sonra o yavrular bala gidecek. Çünkü 2 hafta kovanın içinde temizlik ve nöbet yaparlar. Ondan sonra uçarlar. 3-4 haftada bal getirirler. Ondan sonra hayatları ömür olarak sona erer. Hava çok soğuk geçti. 3 gündür de yağıyor. Kazanı yaktım yani evi ısıtmak için, düşünebiliyor musunuz? <laughs> O kadar soğuktu. Kazan yakmak zorunda kaldım. Yani 1 Mayıs'ta kazan yaktım evi ısıtmak için. Yani üstelik Karadeniz sahilde bu. Ilıman bir bölgede. Düşünebiliyor musunuz havanın ne kadar soğuk olduğunu? Önümüzdeki günlerde yine soğuk olacak. 11 dereceye düşecek. O yüzden bu arılarımız 11 derecede çalışamayacak, çoğalamayacak. Sıcak havada arı daha fazla çoğalıyor. Pardon, bir çıta daha kalmış. Onu da alalım. Bunlar geçen yıldan kalan çıtalarım. Kabarmamış çıtalar. Geliştikçe bu çıtaları kabartacak. Evet, yeni bir arımız, yeni anamız. 3 yıl yumurta yumurtlayacak, mevcut çoğaltacak. 3 yıl bundan verim alacağız. Videolarımız Nogay Arıcılık videoları olarak birbirini takip eden bir sürü videomuz var. Her konuda açıklamalar yapmışızdır. Biz açıklama yaparız. Kendi yöntemlerimi açıklarım. Fakat şunu şart koşmuyorum ya da söylemiyorum. Benim yaptığım gibi yapın demiyorum. Herkesin kendine göre bir üslubu vardır. Bir yöntemi vardır. Ona göre arısına bakabilir. 1983'ten beri arıyla ilgileniyorum. O yüzden kendime ait yöntemlerimi gösteriyorum. Bu kadar.
Evet, bu da yeni bir anamız. Bunun yalnız çıta sayısı daha az. Buna bakacağım ne kadar yumurtlamış. Anası nasıl, sağlıklı mı? Ona bakacağım. Çünkü sağlıklı olmayan anaları bir müddet sonra yok ediyorum. Yeniden üretiyorum. Bunlardaki anayı bal üretmek için değil, daha çok kovan sayısını artırmak için yaptım. Çünkü bu sene 20 kovan zararım oldu. Kaybım oldu. 20 kovan kayıp bayağı da çoktu benim için. Çünkü yarı yarıya zayiatım oldu. Şimdi 20 kovanın yarıdan fazlasını ana olarak bu şekilde ürettim. Zayiatımı gidermiş oldum. %75 oranında giderdim. Ana arı burada. Deminkine hiç benzemiyor bu. Daha farklı. Bir Kafkas ağırlığı olan bir ana belli. Görüyorsunuz. Çok genç analar. Bunlar bir haftalık ana. Yumurtlamada bir haftalık ana. Yani 7 gün, 10'da öyle dese 17-20 günlük bir ana yani. 20 gün önce henüz daha çıkmamıştı. Bir haftada gözleri 8 günde 9 günde kapatıyorlar zaten. Kapatmış, çok da güzel yumurta atmış bu. Çok hızlı atmış. Evet, görüldüğü gibi. Henüz boyamadım bunları. Bunlar bu yılın rengiyle boyanacaklar. Biraz büyüsünler, öyle boyayacağım. Daha henüz yeni yumurtlayan anayı boyadığımız zaman anayı kesebilirler. Buraya da yeni atmış. Gözleri dibini çekebilirsek buraya da yumurtlamış. Bunlar da 3-4 günlük yumurta. Evet.
Şu çerçevedeki ilk baktığımız çıtadaki mevcut çıktıktan sonra bu çıtaların boşluklarını doldurduğunu düşünürsek 3 çıta full çıtamız olmuş olur. 20 gün sonra 4. çıtaya geçer. 5 haftada bir çıta yapmış olsa yani 3-4 hafta sonra 6-7 çıta bir arıya gelecek bu arı ve altını bu şekilde tamamlamış olacak, doldurmuş olacak. Geçen yıldan kalma çıtamızı geliştikçe kabartsın diye kaçıncı yere koydum? 7. göze koydum. Akasya'da toparlar bunlar kendini. Havalar da ısındığı zaman akasya'da yani kapatmasa bile kapatmadığı çıtalara yumurtayı bol atar. Akasya'da bal akar yani. Fakat biz akasya balını genellikle kullanmıyoruz. Çünkü çok sulu bir bal olduğu için arının gelişiminde kullanıyoruz. Çünkü akasya bitip de kestane açacına kadar yaklaşık 20 günlük bir mesafe var. O 20 günlük zamanda bal akışı çok azalıyor. Akasya balı bu yüzden arıların güçlenmesinde ve o 20 günlük sürede kendilerini geliştirmede kullanıyorlar. Biz de onda kullanıyoruz zaten onu. Akasya balını ticari olarak kullanmıyoruz. Evet. Bu yeni arılarımız, yeni analarımız.